Merhabalar, hepiniz Örgühanem'e hoş geldiniz. Bugün sizlere hem sade hem çok şık hem de örülmesi çok kolay olan örneklerden birini hazırladım. Örneği hep beraber yakından bakalım. Bu örneği istediğiniz her türlü örgünüzde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Arka yüzünün görünüşü de bu şekilde. Bu arada örnek altı ilmek ve katlarından ve fazladan bir ilmekten oluşuyor. Ben sizlere anlatım yaparken şöyle örnek üzerinde yine göstereceğim. üç motif üzerinden anlatım yapacağım. Bunun için on sekiz ilmek, fazladan bir ilmek ve iki de kenar ilmeği ekleyerek toplamda yirmi bir ilmek üzerinden anlatım yapacağım. Dilerseniz hep beraber yapılışına geçelim. Örneğin ilk sırasında kenar ilmeğini aldıktan sonra ilk motif için iki düz, üç ters ve bir düz örerek ilk motifi kuruyorum. İkinci motif için iki düz, üç ters, bir düz. İkinci motifi de kurmuş olduk. Sonuncu motif için iki düz, üç ters, bir düz. Sonda kalan bir ilmeği de düz olarak örüyorum ve kenar ilmeği. Arka yüze ve ikinci sıraya geçtiğimde bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Ön yüze ve üçüncü sıraya geldiğimde birinci sırayı tekrar ediyoruz. Kenar ilmeğinden sonra iki düz, üç ters, bir düz. Tekrar iki düz, üç ters, bir düz. Sonuncu motif için iki düz, üç ters, bir düz. Sonda kalan bir ilmeği düz olarak örüyorum. Kenar ilmeği. Arka yüzü ve dördüncü sırayı ters olarak örüyoruz.
Ön yüze ve beşinci sıraya geldik. Kenar ilmeğinden sonra ilk motif için bir düz örüyorum. Şişimi doluyorum. Bir düz ve bir haroşayı sola doğru kesiyorum. Bir tane ters ve bir haroşa ve bir düzü de sağa doğru kesiyorum. Şişimi doluyorum. Buraya kadar bir motifi bitirdik. İkinci motif için bir düz, şişimi doluyorum. Düz ve haroşayı ikisini beraber sola doğru kesiyorum. Bir tane ters, bir haroşa ve bir düzü de sağa doğru beraber kesiyorum. Şişimi doluyorum. İkinci motifi de bitirmiş olduk. Üçüncü motif için bir düz doluyorum. Bir düz ve bir haroşayı sola doğru kesiyorum. Bir tane ters, bir haroşa ve bir düzü de sağa doğru kesiyorum. Doluyorum. Bir düz ve kenar ilmeği. Altıncı sırayı ve arka yüzü doladığımız ilmekler de dahil olmak üzere ters olarak örüyorum. Yedinci sıraya geldik. Yine kenar ilmeğinden sonra ilk motif için iki tane düz örüyorum. Şişimi doluyorum. Burada bakın bir düz, bir haroşa, bir düz ilmeğimiz var. Bunlara üçlü bir kesim yapacağız. Bunun için en baştaki düz ilmeği örmeden sağ şişe alıyorum. Ve arkasındaki iki ilmeği keserek örmeden aldığım ilmeği üzerinden atlatıyorum. Şişimi doluyorum, bir düz. Buraya kadar bir motifi bitirdik. İkinci motif için iki düz, şişimi doluyorum. Bir ilmeği örmeden alıyorum. Arkasındaki iki ilmeği sağa doğru kesiyorum. Örmeden aldığım ilmeği öndeki ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Doluyorum, bir düz. İkinci motifi de bitirmiş olduk. Üçüncü motif için iki düz, doluyorum. Bir ilmeği örmeden alıyorum. Arkasındaki iki ilmeği sağa doğru kesiyorum.
Örmeden aldığım ilmeği yine öndeki ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Şişimi doluyorum. Bir düz. Sonda kalan bir ilmeği de düz olarak örüyorum ve kenar ilmeği. Arka yüze ve sekizinci sıraya geldiğimde yine tüm ilmeklerimi dolamış olduğum ilmeklerde dahil ters olarak örüyorum. Arka yüzü ördükten sonra örneği toplamda sekiz sıra örerek bitirmiş olduk. sekizinci sıradan sonra yine birinci sıraya dönüp örneği tekrar kuruyoruz. Bugünlük videomuz bu kadar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.